Arkadaşlarımızdan mektup var. Bizler atama beklerken ölen öğretmenleriz. Geleceği düşlerken ölümün soğuğuyla karşılaştık. Annelerimizi, babalarımızı gözü yaşlı bıraktık. Siz siz olun, KPSS denen illete kanıp da kazanırım diye heveslenmeyin. Bizler öldük, sizler ölmeyin. Kuralı her sene değişen sınavın imanı yok. Kontenjanı her sene değişen atamanın kimseye faydası yok. Siz siz olun, istatistiklere aldırmayın. Hiçbir maliye, hiçbir bütçe sizin canınızdan değerli değildir. Asla unutmayın. Bizler bu uğurda hayatımızı verdik. Sizler gelecek için daha fazlasını verin. Unutmayın ki öğretmen ölürse ülke karanlığa gömülür. Öğretmen ölürse genç beyinler ölür. Siz siz olun, öğretmenin ölmesine izin vermeyin. Rüyasında ders anlattığını gören öğretmenlerimizi öldürmesinler. Geleceği öğretecek öğretmenlere ölüm dedirtmesinler. Siz siz olun, izin vermeyin. Bizler öldük, sizler ölmeyin. Biliyoruz ki öğrencilerinizi çok seviyorsunuz. Bizler de çok sevdik. Annelerimize söyleyin, ağlamasınlar. Çocukları mesleklere duydukları sevgiyle öldüler. Öğrencilerine ders anlattıklarını yalnızca rüyalarında gördüler. Bizler öldük. Kimimiz KPSS mağduru, kimimiz 15. senesi. 2010 KPSS mağdurları ve tüm kaybettiğiniz öğretmenleriniz. Teşekkürler.